Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş birinin elinden tutup gitmek görmek uzun uğraşlar sonucu sahip olunan zenginliğin azar azar kaybedileceğine, babanın ya da amcanın çok ağır bir hastalığa yakalanacağına, yakın bir dostuyla kırgınlık yaşayacağına, çalışkanlığı, doğru işler yapacağına, çekilen acıların unutulacağına, ortak olarak gireceği bir iş sayesinde aile hayatının çok güzel bir hal alacağına tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş birinin elinden tutup gitmek görmek sevdiği kişilerden çok büyük bir destek alacağına, sıkıntılarından arınıp genişliğe çıkacağına, birçok engelin kolaylıkla aşılacağına, aile hayatında çok güzel ve hayırlı gelişmeler yaşanacağına, mallarının ve parasının bereketinin artacağına, kişinin yaşam şeklinin yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş birinin elinden tutup gitmek görmek bebek sahibi olunacağına, sorunlara hızlı bir şekilde çare bulunacağına ve çok doğru adımlar atılarak aile hayatına renk getirileceğine, bunun da hayatı için büyük neşe kaynağı olacağına, hem maddi olarak hem de manevi olarak layık olduklarına kavuşacağına, iş hayatında uğranılan zararların sevilen kişilerin araya girmesi sayesinde telafi edileceğine, böylece tabiri caizse adeta kendisini yeniden doğmuş gibi rahat, çevresinin hayırlı ve iyi kişilerle dolacağına ve bu sayede de huzurunun ve keyfinin yerine geleceğine, sahip olunan imkanların çok iyi kullanılacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş birinin elinden tutup gitmek görmek istediği her şeyi kısa zamanda elde edeceğine, işe alınacak personellerden istenen verimin alınamaması üzerine yeni arayışlara girileceğine, büyük bir başarıya ulaşılacağına, yüzünün de güleceğine, mutlu olunacağına ve çalışma hayatı içinde bilgi ve tecrübe sahibi olarak işlere liderlik edileceğine, çok sert geçen bir tartışmanın ardından uzun zaman önce verdiği bir kararı uygulamaya koyacağına, bol kazançlı bir projenin hayata geçirileceğine yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.